Bulgaristan'dan bizim ülkemize birileri alışveriş yapmaya geliyor. Sınır şehirlerinde bu devamlı olur. Bu ticarette de bazen bir tarafta benzin ucuz olur, öbür tarafta kıyafet ucuz olur. Gıda ürünleri ucuzdur, öbür tarafta et ucuzdur. Böyle birbirleriyle belli bir ticareti vardır her sınır şehrin. İki gündür sosyal medyada bu ülke battı, bitti, işte Bulgarlar geliyorlar buraya, çamaşır suyunu buradan alıyorlar, alışverişini buradan yapıyorlar, Edirne olmuş Bulgaristan, her şeyimiz bitti, battık. Ya aynı adama bakıyorsun, bu ülke iyicene pahalı, bu ülke zıvanadan çıktı, onun için Yunanistan'a gidiyoruz, karidesi orada yiyoruz, vodkanın şişesi şu kadar, otel odaları bu kadar, bu ülke çok pahalı, iyicene zıvanadan çıktı, Yunanistan daha ucuz. Aynı adam ertesi günü diyor ki bize bu ülke her şey bedava, Bulgar bile geliyor buradan alışverişini yapıyor. Ya dışarıdan biri gelince de bu ülkeyi sövüyor adam. Bu ülkeden dışarıya alışverişe gittiği zaman da yine bu ülkeyi sövüyor. Çünkü adamın derdi, niyeti bu ülkeyi sövmek, bu ülkeyi karalamak, bu ülkeyi itibarsızlaştırmak. İster biri gelsin buraya, ister buradan birisi gitsin, iki şekilde de küfredecek. Hani vardı ya Anadolu'da, gir oyna çık oyna. Hani birisi girse de bu ülkeyi sövüyor adam, bu ülkeden birisi çıksa da bu ülkeyi sövüyor. Çünkü adamın derdi, niyeti ülkeyi sövmek, ülkeyi karalamak, ülkeyi itibarsızlaştırmak. Sumud filosunda da aynı oldu. Sumud filosuna niye katılmadın diye ilk önce birilerine hakaret ettiler, saldırdılar. Ondan sonra da Sumud filosuna katılanlara hakaret ettiler. Çünkü adamların derdi, niyeti sövmek, çakmak, itibarsızlaştırmak. İstersen Sumud filosuna katıl, istersen katılma. Hakareti yiyeceksin abi. Çünkü sosyal medyada hakaretten beslenen, küfürden beslenen, saldırıdan beslenen bir zümre var.